Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün ben fasulye ekeceğim. Hem babama yap, hem ben kendim yaptım, şimdi babama yapacağız.
Evet.
Önce biraz
Bunu hep dök. Her tarafını gezdir. Nohut yapacağız. Her tarafını gezdir. Bak, bir tarafı değil. Hı. Hı. Tamam, yeter. Şimdi nohutları koymaya başla.
Tamam. Önce minnacıktan başlıyorum. Gördüğünüz gibi koydum. Şimdi şunu koyayım. Bir tanesi şuraya. Bir tanesi şuraya. Bir tanesi de şuraya. Oldu mu? Evet.
Kenarlarda koy. Çok sık yapma. Oldu mu kızım? Şuralarda koy. Buraya da koy. Ha. Bir buraya. Hı.
Minnacık.
Uca koy. Aferin. Bir de buraya koy. Tamam. Bir de buraya. Bir tane buraya koy.
Buraya.
Evet.
Bitti. Şimdi
Üstünü kapatıp güneşe bırakacağız, değil mi kızım?
Evet, hemen nereye koyacağız? Hemen.
Tamam. Şimdi yerine koyuyoruz, değil mi kızım? Yaptığımız çimlendirmeyi güneşe koyuyoruz.
Tamam.
İki tane çimlendirmemiz var. Bir tanesi nohutlu olan, bir tanesi de fasulye olan.
Evet. <laughs> Bye bye. Aa baba.